Örnek bir Ö R R C.
Bir, T, N, İkinci,
Erhan nasıl bir öğrenciymiş? Örnek bir öğrenci. Evet, onu işaretleyeceğiz. Aferin.
Hangisinin neydi soru?
Erhan nasıl bir öğrencidir?
Soru Erhan
Ders. Ders.
Gür
L. R. R. Çizgi çek. Ni. Dersleri.
Berkaycan artık e, okuduğunu anlayıp parçalardaki soruların cevaplarını seçip e, A, B şıklarını doğru şekilde cevaplandırmaya başladı.
Ni. Za. Ma. Nın. Nın. Da. Ya.
Artık interaktif çalışmaya başladık sayılır Berkaycan'la.
Do.
Bunun örneklemelerini göstermek için çekiyoruz.
Do. Do. Bak. Do. Evet. Doğru. Mu.
Neydi? Erhan derslerini zamanında yapar mı? Doğru mu yanlış mı sorusu.
Yoksa.
Yazıyorsun şimdi.
Yoksa.
Kalemler de kulaklarına kıstırıyor. İlginç bir durum.
Bak. Yoksa. Hayır, hayır. Diğeri de.
Kurşun kalemle yazacaksın. Daha kırmızı kalem mi?
Doğru mu?
Devam et.
Yoksa buraya buraya. Yoksa. Yoksa. Yan. Buraya A yaz. Hı. Doğru yaz. Doğru. Do.
A şıkkını yazıyor.
Doğru. B yaz.
Kalemler de kulaklarına kıstırılıyor.
Yanlış. Yan. Lış. Okuyalım bir sorumuzu.
Şimdi
Erhan derslerini zamanında
oku bakalım hadi.
A, A,
yapar. Bakalım bir.
Heceleyelim, dur bir dakika. Oku bakalım. E.
S, H, E, N, I, Sama, Na, yaptı, ya,
Erhan ders le ri ni nın da ya par doğru
Yapar.
U,
mu yok.
yok.
Bak
Yok, sa, ya, h, d,
Sa, yanlış mı? Erhan derslerini ne yaparmış?
Bakalım.
Zamanında.
Bakalım.
Şuradan okuyalım. Doğru cevabı bulmak için.
Ders
M, E,
Oku. Ri.
ri, ni.
Y, I, Samana, Na, Pa,
Evet, zamanında. Evet.
Neymiş o zaman? Erhan derslerini zamanında yaparmış. Doğru mu yanlış mı?
Doğru mu?
Doğru. Doğru. Söyle.
Hondo,
Doğru. Doğru şıkkı işaretle. Doğru hangisi burada? Doğru işaretle. Ha. A şıkkını işaretledi. Aferin. Doğru cevabı buldu. Alkış. Dur, dokunma, dokunma, dokunma.
Aferin sana.
Şıvak,
Aferin. Çok güzel yaptın. Hadi bakalım. İkinci sıra, üçüncü soruya geçtik.
Dört.
Dört mü? Hadi. Hadi. Yaz. Dördüncü soruya geçiyoruz. Kırmızı kalemle.
Dört ya. Ö. Red.
Okuttur şimdi.
Hadi okuyalım Berkay.
Dördüncü soruyu. Elini kal, takip et.
Hadi burayı.
H,
R.
Red.
T, M,
Evet. Red.
Soru.
Hondo,
Sor.
Sor.
Hondo,
Un.
Da.
Luna,
R.
Er, Erhan.
H, Na, K, Yapa,
Ne yapar?
A.
A.
Ö, Y,
Öğretmene.
Öğretmene
N, S, I,
Nip.
seslenip ben
M, H, Y, Y, I,
Yim.
söyleyeyim der.
D,
B.
Ve
I,
Elini.
elini
I, K, R, T, Ö, Q,
dı kaldırıp
Söz.
söz
H, K,
hakkı
İz.
S, T,
ister.
Cevabımız neredeymiş?
Neymiş cevap?
Bir dakika. Şurayı oku. Şurayı okuttur tekrar. El.
Er Han
H, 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 N, Y, I, K,
elini dı rıp
N, D, I, K, D,
Söz. Ha. İz.
hakkı.
S, T,
Neymiş cevap?
T,
Cevap neymiş? Erhan elini kaldırıp söz hakkı ister. Bunlardan hangisi doğru? A mı B mi? Göster. Ha, elini kaldırıp, evet. Doğru cevabı B şıkkı. Evet, doğru işaretliyorsun. Aferin. Böylelikle çalışmamıza devam ediyoruz. Artık Berkaycan interaktif çalışmaya başladı. Sorulu cevaplı çalışmaları yapıyor. Gayet başarılı bir şekilde. Dokunma. Kameraya dokunma. Bay bay.
Işık.
Hadi bakalım.